Merhaba sevgili dostlar. Bir iyilik hikayesi paylaşacağım sizlerle. Hikayemiz için Bağdat'a doğru yola çıkıyoruz. Şeyh Sabit Efendi'nin diyarına doğru. Sabit Efendi hac farizasını yerine getirmişti lakin umre için hazırlık yapmıştı. En yakın talebelerinden bir tanesini yanına aldı. Seyahat için yola koyuldular. Bir süre geçtikten sonra istirahat edelim, birazcık su içelim, biraz dinlenelim dedikleri bir ağacın gölgesine oturdular. Bir süre sonra talebe, efendim testide su kalmamış, yakında bir çeşme bulurum elbet, İzninizle gideyim bu testiyi doldurayım diyerek müsaade ister. Talebe gider ama çeşmenin başında dünyalar güzeli bir hanımefendi görür. Genç, bekardır. O görmüş olduğu hanımefendiye gönlünü kaptırır. Ve Allah'ın rızasına uygun bir fiil olan evlilik müessesesini o hanımefendiyle tesis etme ümidiyle çeşmenin başındaki o kızı takip eder. Gittiği semte ulaşır, girdiği evi görür ve daha sonra o evin sahibine gider, tanışır onunla ve der ki efendim böyle böyle ben bir medrese talebesiyim ve kızınızla evlenmek istiyorum der. Adam sorur, sorar, soruşturur, acaba nedir, kimdir, neyin nesidir? Anlar ki düzgün bir delikanlı, kızını ona vermeye karar verir. Ama tabii bu arada Sabit Efendi ağacın altında beklemektedir. Aradan epey zaman geçer, düğün dernek kurulur, o genç delikanlı evlenir, çoluğa çocuğa karışır. Bir süre geçtikten sonra bir bela bunlara isabet eder. Evvela eşini kaybeder, sonra sırasıyla çocuklarını. Onların acısıyla başını iki elin arasına almış şekilde düşünürken genç delikanlının yıllar evvel efendim siz bekleyin ben bu testiyi doldurur gelirim dediği Sabit Efendi aklına geliverir. Ben ne yaptım der kendi kendine. Hemen bir testiyi alır, doldurur suyu, bir ümit o hocasını bıraktığı ağacın dibine doğru gider, bakar ki hocası hala oradadır. Ama saçları, sakalları bembeyaz olmuştur Sabit Efendi'nin. Ve yaşlılıktan dolayı gözleri de çok görmüyordur. Yanına sokulur, hocası fark eder talebesinin geldiğini. Gözyaşları içerisinde talebe kapanır dizlerine, ayaklarına Sabit Efendi'nin, af diler ama der ki hocası Sabit Efendi talebeye, evladım niçin bu kadar geciktin? Az kalsın sana verdiğim sözü tutamadan buradan ayrılacaktım der. Talebe gözyaşları içerisinde elleri titreyerek testideki suyu bir bardağa doldurur, hocasına uzatır. Hocası sudan 3 yudum aldıktan sonra son nefesini verir ve Dar Ukba'ya doğru yola çıkar.
Talebe perişan olmuştur. Ama öğrendiği bir şey vardır. Eğer birine söz veriyorsan o sözü ölüm pahasına da olsa yerine getirmen gerekir. Ama eğer birine iyilik yapacaksan o kişiye bekleme sözü verdiğin için ölüm pahasına da olsa orada beklemen gerekir. İyilik iki taraflıdır. İyiliği yapan da, iyilik yapılan da mesuldür, sorumludur. Cenab-ı Allah verdiğimiz sözün karşı tarafa iyilik olduğu bilinciyle, vermiş olduğumuz sözün fiilini yerine getirerek kendimize iyilik yapacağımız düşüncesiyle güzel bir hayat yaşamamızı bizlere nasip eylesin. İyilikle ve güzelliklerle kalalım her daim. Allah'a emanet olun.